Hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere bir PowerPoint gösterisini nasıl Word dosyasına çevirebilirsiniz bunu göstereceğim. Ben de internette açıkçası rastgele denk geldim. Buradaki bütün, düşünün şu anda 24 tane sayfa var. Bunu yüzlerce olduğunu düşünün. Buradaki bütün yazıları tek tek kopyalayıp Word'e yapıştırmak yerine direkt Word'e dönüştürecek bir özellik varmış. Onun için şu yukarıdan dosyaya tıklıyorsunuz. Oradan dışarı aktara geliyorsunuz. Dışarı aktardan ise buradan dinleyici setleri oluştura geliyorsunuz. Bu export'tur İngilizcesinde. Bunun ismini çok handset mi öyle bir şey, handheld mi, handset mi öyle bir şey olarak yazıyor. Ama logosu zaten aynı olduğundan bulursunuz. Buradan dinleyici setleri oluştura tıklıyorsunuz. Şimdi burada diyor ki sunum, elinizde bir sunum kağıdı oluşturmak için bu özelliği yapıyorsunuz. Solda sizin slaytınız olsun, sağında yazılar mı olsun, nasıl olsun, görseller olsun mu vesaire, notları basayım mı falan. Ben hiçbirini istemiyorum. Ben sadece yazıları istiyorum. Bana sadece yazılar gerekiyor. Görseller gerekmiyor, notlar gerekmiyor, slaytların kendileri gerekmiyor. Şu altta notlar var yani onlardan bahsediyorum. Tamam diyorum. Burada slaytı açtı. Şimdi böyle abuk subuk açtı. Bunun da çözümü çok basit. Önce şuraya tıklayın, paragrafı tıklayın. Düzelmezse buradan 12 yapın puntosunu. İşte yazı tipinde tek yazı tipi yapın. Oldu bitti, işte hepsi düzenlendi. Bunları başlık yapmak istiyorsanız da zaten çok net gözüküyorlar. Hangisi hangisi. Enter'lar gayet düzgün bir şekilde. Buradan işte konu başlığı şeklinde seçebilirsiniz. Ya da işte CTRL K büyük kalın yazı için yapabilirsiniz vesaire. Bu kadar basit. Video işinize yaradıysa veya beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ki bir destek olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.